Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün ekmek makinesinde glutensiz karabuğday ekmeği yapımıyla sizlerleyim. Öncelikle çapraz bulaşmayı engellemek için kabımızı temizleyelim. Gluten kalıntısı kalmasın. Tarifimize sıvılarımızı ekleyerek başlayalım. dört yüz mililitre oda sıcaklığında yaklaşık yirmi derece suyu kabımıza alalım. Ardından sırasıyla iki yemek kaşığı zeytinyağı, iki çay kaşığı tuz ve iki çay kaşığı toz şeker ilave edip unumuzu ekleyelim. Ben bu tarifte iki yüz elli gram karabuğday unu ve elli gram kepekli karabuğday unu kullandım. En üstte iki çay kaşığı glutensiz toz maya. Ayrıca bir iki çay kaşığı kıvam artırıcı xanthan gum. Malzemeler tamamlanınca kabımızı yerine yerleştirip kapağı kapatıp ayarlarımızı yapalım. Bir numaralı program tuzlu glutensiz ekmek seçiyoruz. Ardından kabuk kalınlığı olarak orta kalınlığı seçelim. Son olarak start'a basıp yaklaşık iki saat ekmeğimizin pişmesini bekliyoruz.
Ekmeğin kıvamını göstermek istiyorum.
Yoğurma işlemi bitince ben üzerine kabak çekirdeği ekledim. Pişen ekmeğimizi soğutma telinin üzerine alalım. Ekmeğimiz pişti. Hem glutensiz hem lezzetli hem de pratik. Daha ne olsun? Bize afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Soğuduktan sonra ekmeğimizi dilimleyip servis edelim. Eğer uzun süre kalacaksa buzlukta saklamanızı öneririm.